Evet arkadaşlar, bugün Granny oynuyoruz. Cadılar Bayramı bölümü. <clears throat> Aga, keşke o video kayıttayken Granny burnunu gösterebilseydim.
Kamyonun altına altına giriyor. Ulan diyor Zero gel buraya.
Anasını sattım. Bakın arkadaşlar şimdi.
Abi diyor nasıl geleyim?
Gel gel gel.
İtfaiye kamyonun altına düştü diyor.
Bak bak.
Allah diyor ulan gel öleceğim.
Ama bak bak.
Ölürüm daha iyi diyor.
Bir yerden çıkacak da.
Allah seni dedim bildiği gibi yapsın.
Dayı bu çıkıyordu bak. Tam bir iskelet vardı şuralarda.
Hı.
Gelmeyecek herhalde. Git kork kız kardeşim. Nereden geleceği belli olmuyor. Şaka şaka.
Ay.
Fare sevimli be.
Basın kaç kaç yaratık.
Çok tatlı koşmuyor mu? Ananı. Geliyor orospu çocuğu.
Sesi kiminle Kimin aldı?
Bak bak. Buruna bak. Buruna bak amına koyayım. Tövbe estağfurullah. Ben bunu gece görsem
Evet.
bir tane yumruğu koyarım var ya buna. Burnunu kırarım oğlum, baksana. Burnunu seveyim senin ben, değil mi? Hah. Şöyle altımıza girdik. Lan. Peşimi bırakmıyor ama. Süpürgesi içinden geçiyor. Bak bu eminim şey buralarda olur.
Evet.
Bak buralarda olabilir.
Hı hı.
Bak, şimdi bu ninemiz gitsin bir. Cansever ninem. Bak ya, iyi ki cansever nine dedik. Nazar değdi anasını. Şimdi dayı bu adam nerede? Gitti mi? Anasını sattım orada. Bunu gördünüz mü arkadaşlar? Anasını siktimin karısı ya. Ya bana bakıyor abi, bakma bana öyle. Aşağı gitti. Güzel.
Kim atladı?
Şunu çıkarsak.
Aa.
Ağzını
Bekle.
O ne lan? Ay. Oha, nereden çıktı gördünüz mü? Ben yatağın altına girerim.
Söyle.
Buraya gelebiliyor mu bu enayi? Hadi gelme, gelme. Anasını
Söyle ona Sebastian ağzını.
Bak. Ya abi ya ne yaptı demin ya?
Şerefsiz PUBG'ye. Kalbimi kırdı mı seni
Ay midem bulandı. Ay benim güzel farem. Lan bu duman ne acaba ya? Şu duman da bak.
<laughs>
Şu fareler geçince. Amına koyayım nereden çıkıyor? Hey! Yine senin çıkacağın yerdim ben ta ben ne yapayım biliyor musun?
Ahmet kaçıyor ha.
Dayı ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım.
Hayır buradan çıkamazsın.
Ben bir şey yapmadım. Ben şöyle giriyorum.
Bakalım.
Benim bir olayda işim yoktur.
Vallahi çıktılar.
Çok komik.
<laughs>
Arkadaşlar. Keşke yüzümü gösterebilsem. Şerefsize bak, kapanı düşürdü.
Aha. Aha.
Ya gene geliyor iskelet abi.
Oo.
Aga ben bu iskeletle nasıl, iskelet abiyle nasıl başa çıkayım ya?
Aa, silah alacak. Atla atla.
Ya üf. Arkadaşlar.
Bir kaç kaç. Hasılat kaç, oradan çağırırız. Kaç.
Babam şimdi PUBG oynadığı için
Sizi arabadan.
her neyse şöyle yerdeyim.
Arkadaşlar. Ah.
Ya aga sen kapan mı sıçıyorsun, tövbe yarabbim de. Gerçekten yani kusura bakma da yani yanlış anlama da yukarıdan yani Granny kapan mı sıçıyorsun yani, kapan mı? İki tane kapan yolladı yani ya. Granny sen bak pardon, götünden sen böyle salıyorsun şeyleri, kapanları falan fistan.
<laughs>
<clears throat> Kusura bakma da yani havadan kapan yağdırıyor yani Granny şu an.
O nasıl?
Ama var ya şöyle yapınca böyle dışarı çıkmış.
Evet.
Aga be ya ben bu cadı modu yani şey Cadılar Bayramı.
Tamam.
Anam seveyim seni.
Evet.
Evet evet. Evet. Ya nasıl bir sebep ya? Ya bu işi. Uf. Neyse ben şuradan atlasam. Baksana abi.
Nerede lan?
Görmedi, sıkıntı yok. Şöyle bela kazasız belasız anasını sattım.
Nerede?
Aa, bakıyor arkadan. Ay çok korktum. Yemin ederim <laughs> örümcek rüyama girecek.
Tamam.
Acaba şu Granny'nin arabası nasıl olmuş ona bakacağım. Abi selamünaleyküm. Benim bir suçum yok değil mi? Bana bakmayın. Ha, bana öyle bakma.
Hasılat bir dakika.
Arabanın üstündeki olan bana bakması gerekmiyor. Mümkün. Ben şaka yaptım. Çalıştım.
Sattım çocuğu. Yerimi geç. Sessiz olun, kimse görmeden.
Bu ne lan?
Kimse görmeden. Bak Allah
Önümde.
Lan ne ara geldin orman çocuğu seni.
Ne şerefsiz ya.
Ne ara gelmiş? Ben easy modda oynuyordum. Ne ara gelmiş lan?
Sen nereye gidiyorsun ya sen?
Hayvan oğlu hayvan. Lan Granny gelince düzelin değil mi? Götünü ya ona şükür. Şuradan yukarı çıkıyor. Hadi iskelet yoktur burada inşallah. Ben şuradan giremiyorum. Ay çok korktum. Harbiden karşıma çıkıyor. Ay çok komik yani. Gül gül biliyor musun arkadaşlar?
Öldü.
Gül gül öldüm. Oğlum senin güleceğin şeklini tüküreyim ben. Ya abicim bir kere de şu kargayı biraz modifiye ettim be. Yani modifiye ettim dediğimizde üzülüyorum abi.
Bu nereye çıkmış?
Ananı sikeyim. İyi misin be?
Orası.
Amına kodum çocuğu oraya pusu kurmuş. İskelet. Ya dayı ben şimdi oradan geçeceğim mi? Etraf ne yok? Ben buraya ben nasıl çıkayım? Yakalansam şimdi ben kurtulana kadar oho olacağım yani. Dayıcım. Şeref. Gel gel. Gel gel. Götün yiyorsa gel lan. Götün yiyorsa gel lan. Zaten iskeletsin oğlum. Eğilebilirsin. Gel gel. Baksana bu da farelerin buralı. Baksana bir şey fırlatıyor abi. Acaba onu takip etsem mi diye. Baksana abi bana yakalanmıyor ama hile yok mu arkadaş oyunda ya.
Ya burada garaj var ya, garajı
Esselamun aleyküm. Dayı şimdi
Dibinden geçiyor aşkım, bunu rahat geliyor.
bir ses yapmamız lazım şurada yerlerde. Güzel ama düşer.
İsme bak, evde şarap yok. <laughs> Çocuğu çok maradı.
Ay, git.
Tövbe estağfurullah.
O ne lan?
Tamam.
Aşiret yeri. Ay çok korktum.
Sancak bana doğru gel.
Abi dışarı merak ettim ben. Heh. Lan bu ne? Ay cadı Granny. Ya çok ayıp abi dayıcım. Böyle şey yapılır mı ya? Ne ters bir insansınız anlamıyorum.
Ne ara geldin oraya? Abo.
Oğlum aynı Tom and Jerry şovdaki gibi gülüş sesi var. Saklan saklan şurası. Yarın kermes var okulda. 150 lira götüreceğim. Da geldi. Bak ya.
Sancak seni burada bırakayım. Hop. Atla. Sancak atla buradan loot yap. Nereye gidecek bu çocuk? <laughs> Allah'ım.
Ne diyor? Ses yapmayalım şimdi, ağzımızı sıçar.
Sen bırak Sancak.
Bak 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 bak. Nereye gidiyor baba baba.
Sancak bir şey değil.
Arkadaşlar şunun burnunu gördünüz mü ya? Bak. Gitti gene kapan sıçtı oraya. Tabii kapan koyarsan oluruz ki.
Ha geldi şimdi.
Yarra. Tövbe tövbe yarabbim ya.
Yok.
Cadı zaten kendisi ya. Lan nerede? Bir şey güldü.
Hı.
Orada bir şey vardı abi. Orada.
Ne oldu?
Selamünaleyküm. Abi. Kapatayı da alsak var ya. Ya geldi bak. Burada bak ya. Oğlum bana benzemiyor musun lan siz? Göze bak hele. Götürüyorsa kocanı çağır lan. Hadi siz hepiniz Eşref Tek lan.
Hmm.
Hadi lan. Hadi lan. Götünüz yiyorsa hepsi bütün aileni çağırdı. Ben Eşref Tek lan.
Gel bakalım.
Hadi bütün aileni çağır götürüyorsa hadi.
Gel bakalım çağırdı.
Hadi çağırsana götürüyor. Oraya gitti. Abi keşke televizyon bakma olsa onda.
Internet.
Lan gitti hakikaten. Ne yapıyor orada piç? Hele oraya bir inşallah kapan koy deseyin ben. Yapalım şimdi.
Alalım şöyle.
Bak oraya gidip ne yaptı o?
Ya bak. Şu iskelet abi de gözükmüyor. Değil. Gel ben, gel ben, gel ben. Taşak kafalı.
Nereye patlattık yine?
Ne oldu lan? Ölemedin mi? Sana laf koymak çok Ya. Abi masada mı nasıl atıyorsun onu anlamıyorum. Lan kapeleti. Dayı ya. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bizim dışarı çıkmamız lazım. Karı gibi yürüyor amına kodumun malı.
Evet.
Bak. Ya oğlum hakikaten karı gibi yürüyor ya. Ya. Sikerim senin güleceğin şekline. Ya ifşa ettik.
Bir, iki buradan çıkıyor.
Gir. Onu siktim.
Geldi.
Lan çocuğu. Lan bu ne lan, havuzda mı yüzüyor? Sanki bir tane eve su basmış da yüzüyor. Ya ben senden mi korkacağım?
Evet. Ağlara bak.
Ama en azından yarasa marasa koyardınız buna.
Ağlara bak.
Yarası demez de. Ben şimdi hocam. Ben çıkarım şimdi çıkmasın. Ya bak. Bu şey şu var var ya.
Patlatıyor. Evet.
Granny kafasını böyle dondururum ama taşak kafalı taşak suratlı ya.
Silah
Hayır şu örümceğin o nasıl şey olmuş? Hayırdır kardeş? Gözleri yok bir boku yok. Niye bu? Lan bu kapı kapalı değil miydi? Aha. Dayı geliyor. Dayı hayır. Hayır. Lan o duman ne? Şeyim var aşağıda. Yokmuş. Şu attık mı? Arkadaşlar bu diğer videomda Psikopat Hunt oynayacağım. Psikopat Avcı.
At at.
Şimdi videoyu kapatıyorum.
Evet.
Hadi görüşürüz. Bay bay.